E şimdi kolesterol mü, insülin direnci mi daha tehlikeli?
Son zamanlarda çok ciddi bir şekilde anladık ki mesele artık kolesterol değil, kolesterolü zıvanadan çıkaran, kolesterolü yoldan çıkaran, kolesterolü bir kötü maceracı haline getiren bazı diğer yan elemanlarla ilgili, faktörlerle ilgili. Mesela kolesterolünüzle beraber iyi kolesterolünüz de düşükse işiniz zor. Kolesterol yüksekliğinizle beraber aynı zamanda trigliseridiniz de yüksekse işiniz çok daha zor. Ama kolesterol yüksekliğinizle beraber iyi kolesterolünüz düşük, yani H D L kolesterolünüz ellinin altında. Trigliseridiniz yüksek, yani yüz ellinin üzerinde. Ama aynı zamanda insülin direnciniz iki buçuğun üzerindeyse işiniz değil, hayatınız çok zor. Çünkü insülin direnci olan bir kişide kolesterolü yoldan çıkarmak için gerekli olan bütün faktörler anında ve süratle devreye giriyor. O nedenle artık bizim koroner kalp hastalığı de, meselesinde, beyin damar hastalığı meselesinde, bunama meselesinde, felç meselesinde, kalp krizi meselesinde odak noktamızı kolesterol olmaktan çıkarmamız, ondan vazgeçmememiz ama odak noktamızı kolesterol olmaktan çıkarmamız, insülin direnci meselesine doğru yönlendirmemiz lazım. Çünkü kolesterol olarak odak noktasını çıkardığınız zaman sallanmaya başlayan bir sandalyenin dört ayağına değil sadece bir ayağına bakmış oluyorsunuz. Hiçbir sandalyenin sadece bir ayağı sağlam tutarak o hiçbir masayı, sandalyeyi ayakta tutamazsınız. Dolayısıyla kolesterol meselesinden bu kadar çok ilaç yazayım, kolesterol düştü, her şey yoluna girdi diye düşünmememiz lazım. Göbeği olan, insülin direnci olan, ürik asidi yüksek olan, kötü kolesterolü yüksek olması, düşmüş olmasına rağmen hala iyi kolesterolde düşük olmaya devam eden, trigliserit hala iki yüz elli üç yüz olan bir kişinin kolesterolünü seksene de indirseniz kötü kolesterolünü, bırakın seksene, altmışa, kırka, elliye indirseniz o kişinin kalp damarlarında, beyin damarlarında iddia ediyorum plak oluşmasına engel olamazsınız. O nedenle sorunun cevabı çok net ve açık. Kolesterolden insülin direnci çok daha önemli. Peki nasıl anlayacağım hocam insülin direnci olacağımı?
Nasıl anlayacağız? Evet.
Bravo. sekiz on saat aç kalacaksınız. Yani akşam saat on birden sonra bir şey yemediniz.
Yemeyeceğiz.
Sabahleyin kalktınız, aç karnına laboratuvara gideceksiniz. Bir insülin seviyeme bakın, açlık. Bir de şeker seviyeme bakın, açlık yiyeceksiniz. Açlık insülininizle açlık kan şekerinizin çıkan rakamlarını birbiriyle çarpacaksınız. Mesela siz baktırdınız, açlık kan şekeriniz seksen, açlık insülininiz beş.
Mesela. Evet.
Çarpımı kaç çıktı? beş kere sekiz, dört yüz. seksen, dört yüz.
Evet, dört.
Tamam. Bu bulduğunuz açlık şekeriyle açlık insülini çarpımı rakamını dört yüz beşe böleceksiniz. Böldüğünüz zaman ortaya çıkan rakam iki buçuğun altındaysa Fena değil.
Hımm.
ikinin altında ise iyi. Bir buçuk ve altında ise çok çok iyi. Mesela sizinkini hesaplayalım.
Çok iyi.
dört yüz böldüğünüz çarpımı dört yüz beşe otomatik olarak kaçın altına çıktı?
Evet.
birin altına indiniz siz. Dolayısıyla sizin için insülin direnci meselesi yok hükmündedir. Bunun için e, hocam bunu Ramazan'da yapabilir miyiz? Ramazan'da kan vermenin bir mahsuru yok.
Yok.
Kan verebilirsiniz.
Hımm.
Sahurdan sonra iftarınıza yakın bir saatte, yani saat dört buçuk, beş, altı gibi gidip aynı testi yaptırabilirsiniz. Yeter ki vücudunuz sekiz saat süreyle daha önceden ürettiği insülin ve şeker yükünden uzak kalsın.